Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Umut var. Umut hoş geldin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben eskiden video çekiyordum. Değil mi? Acaba?
Umut da sanırım video çekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de video çekmiyorum değil mi?
Beni takip edin. Beni takip edin. Gizli yer biliyorum.
Allah Allah Allah.
Gizli yer biliyorum. Sen göstermiştin.
Allah Allah.
Sıra bende. Gel.
Hayır ya.
Gelsene ya gizli yerime.
Ama ben seni takip ediyor muyum?
Dur.
Ah gördüm.
Burası. Bak, beni takip et oradan. Sonra oradan devam ediyorsun. Oradan devam, oradan devam. Labirent ezberledim. Buradan.
Bekle, evin altından dolaşıyoruz şu an.
Biliyorum. Şimdi buradan. Ay pardon. Şuradan da. Burası.
Biliyorum.
Gel.
İnanamıyorum.
Orası bilinen bir yerde Umut. Göz önündeydi. Bak burası tam gizli yer. O orası üstelik gizli yer değil ki, oyunun yapılmış oyun yeri, sıkılırsan diye. Hadi ben geri gidiyorum. Şu an ayağa kalkarsam bak ne oluyor.
Biliyorum. Çünkü ben oynamıyorum.
Oradan mı devam ediyoruz? Gel oradan dur.
Nereden? Bu da.
Dur buradan böyle. Şöyle Allah. Buradan. Buradan evet.
Bekle.
Bur- burası arkaya gidiyor. Gel çıktım.
Ben geliyorum. Geldim.
Gel harita seçelim. Arkadaşlar sesimi duyamıyor olabilirsiniz.
Ben çok eski gizli yerine gidelim, gel.
Eski gizli yer ne? Burası gi- burası gizli yer değil ki.
Burası burası unuttun mu?
Bura, burası oyunun yaptığı. O ne oluyor bana ya?
İşte kalkınca öyle oluyor. Biraz beklemem lazım.
Vihu, çok eğlenceli. Bak bak bak.
Evet, eğlenceli.
Bade ne yapıyor? Bak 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 bak. O yapamadı.
Oh, düşmedim. Düştü. Ben Baba ye.
Çünkü ben proluğum göstermeye çalıştım. Şov yaptım size.
Ya beni itiyor baba baba. Şaka diye beni itiyor.
Bakın şimdi arkadaşlar Bade ne yapacak? Bak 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 bak. Buradan böyle dolanacak dolanacak.
Pikachu birini izliyor şu an.
Sonra buradan böyle böyle yapacak. Bak şimdi hile yapacağım. Hile yapacağım ama çok güzel bir hile. Hile yapayım mı? Bakın. Buradan hiç düşmüyorum.
Bekle bekle ben de geliyorum. Neredeydin? Bak şimdi bak şimdi.
Çıktım. Gel şuraya gidelim. Bak bu harita çok güzel bak.
Bak.
Bu harita. Hem aydınlık ne güzel. Bu harita olsun.
Bence de. Bence de karanlık biraz kötü. Çünkü hiçbir yer göremiyorum.
Birisi burayı seçmiş. Pislik.
Hello. Bak şimdi orası sıfır oldu.
Aa sen mi seçtin?
Ha.
Aa burada da bir yer var bakın.
Oraya, oraya ben denedim girmeyi olmadı.
Ben girdim.
Ama bak ilerleyemiyoruz. Böyle bir yer burası.
Ha, burası öylesine yapılmış bir yer.
Evet, burası önemli bir yer değil normal. Böyle biraz
Bak gizli bir parkur buldum. Bu, bu yolun son, sonunda bir şey çıkabilir.
efendim neredesin ki?
Yok. Yok. Yokmuş. Şelalenin arkası var mı? Yokmuş. Ya arkadaşlar. Umut. Kapatmak zorundayım. Allah. Bilgisayar. Bilgisayara bir şey oldu.
Benim bilgisayarım o.
Oyunlar yani.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba dememe hatta gerek yok. Şimdi arkadaşlar.
Şop şop şop.
Ben buradayım. Ben de.
Arkadaşlar şimdi e, Roblox oyununu oynarken bir tane sorun çıktı.
Ha.
O yüzden e, e, en baştan girmeye girmeye çalıştık.
Ben birazdan mega kutuyu alacağım.
E, pek olacaktı. Hatta oldu. Ama şey arkadaşlar yani şey yapamadık. E, sonra Umut'un fikri değişti. Brawl Stars oynayalım dedi.
Tamam.
E, Roblox videosu iptal oldu.
Bilmiyorum böyle. Reman de Reman. Büyük R, hepsi büyük Reman de.
Size kardeşler çağrılıyorsun.
Çağırma çağırma. Benim kulübümün yanına katıl. Elif hepsi büyük.
Arkadaşlar biz de şöyle toplayalım. Şimdi kupa yoluna gireyim bakalım kaç tane kaldı. Arkadaşlar mega kutuyu istiyorum. Ee, Frank'e ne kadar kaldı?
Şimdi yeniden katıl.
Kupa yoluysa Frank nerede? Oo, mega kutular bu.
Bak Sisa yeniden.
Ya.
Sisa yeniden katıldı.
Ha?
Sisa yeniden geldi.
Evet tamam. Sısa'nın arkası dönük, Poco'nun arkası dönük. Benim de dönük.
Bal, o bal, bal.
İstemiyorum lan. İstemiyorum.
Neyi?
E. Sisa kardeşler bana bir öneri gönderdi. Umut neden çıktın?
Yapma yapma sakatlanır.
Dolu.
Bak sen bana sakar.
Çocuk çekiyor manyak.
Niye?
Yolun başında geçeceğiz. Sesimiz gidiyor YouTube'a.
Yok, içinde bir şey var.
Arkadaşlar. Umut neredesin canım?
Tamam.
Umut arkadaşlık isteği göndersene. Ay arkadaşlık isteği diyorum. Katılma isteği.
Ben katılıyorum.
Sen bana gelsene.
Atamıyorum işte. Dolu.
Bekle.
Dolusun dolu. Katılma isteği gönderilemiyor. Ee, seni bir atmak zorundayım size kardeş. Katıl katıl.
Hadi bir daha gir.
Katıl.
Ha.
Ha.
Ne?
Şimdi şeyi de davet et.
Eşim bana.
Ee, size, size kardeşleri de davet et.
Bana istek at.
Tamam.
Size kardeşleri de davet et.
Geldi herkes tek bunda.
Tamam. Hadi ben hazırım. Herkes hazır versin.
Herkes biraz yerine baksın ben. Ben
Bu sefer arkadaşlar çok iyi oynayacağım mı? Yemin ederim.
Herkes herkes şeri seçsin.
Herkes şeri olursa başlamıyor.
Ama bu tek hesaplaşma.
Ama istemiyorum ya. Ben bir olmak istiyorum.
Tamam. Herkes istediği karakteri seçebilir.
Artık.
Ve o karakteri de kimse birbirine söylemiyor ve bakmıyor.
Tamam. Ben o zaman karakterimi değiştir. Arkadaşlar değiştirmeyeceğim.
Çok
Merak etmeyin. Hadi ben hazırım. Herkes hazır versin.
Ben de.
Hazırlarsa.
Yani üç gündür yoktu. Geçen akşam dışarıya çıkmak zorunda kaldım.
Sisa kardeş.
Bir de şimdi.
Hazır ver.
Sisa.
Elif.
Yapma çok var. Çok rahatsızım hatta.
Sisa.
Susa hazır.
Dün bana yapmadı ama bugün yaptı bana.
Umut.
Bir yazın yerine bak.
Bugün
İkiniz de hazır değilsiniz. Bir tek hazır olan benim şu an.
Yerine
Arkadaşlar şimdi Umut yazma, hiçbir şey yazma ya.
Hop.
Hazır ver ya direkt. Verin hazırı.
Elif hadi. Ben gördüm Elif hadi hazır ver.
Hazır da ya, atacak mı?
Ya otursana.
Umut.
Sen niye karakterime bakıyorsun? Ya ben senin zaten karakterini görüyorum. Görüyorum ne?
neyi benim?
Heh tamam başlamış.
Olur.
Daldım Umutlara.
Ben Be free.
Aa, Umut.
<laughs>
Be free. Bana vurma.
Tamam vurmayacağım.
Tamam biz buradan gider gitmez peşimize anne baba şeyi geliyor.
Ben köydeki kutuyu alacağım. İniyorum gene.
Aldım kutuyu, kaç.
Varmaz olur mu?
Sa kardeş.
Hı hı.
Benim kutumu
Ne haber? Vurma bana, vurma.
almayın.
Bir problem çıkmadı sürece almıyor.
Benim arkadaşlarım
Bot altı Sa kardeşleri öldürdü.
Mesela televizyondan da kapanırsa köşe köşe gelir bilgisayarın ne bileyim sahibi.
Bot altı varıyorsa.
Ne yaptın saçma mı?
Bot bir ne biçim bot birsin? Beni öldüren ilk kişisin. <laughs>
Siz bu oyundan sıkılmadınız mı acaba?
İzleyeceğim onu.
Benim şu an Bade izliyor herhalde.
Hayır ben izlemiyorum. Şimdi izlemeye başladım.
Ha. Gel.
Dur.
Allah öldürdü.
Önünde bir tane bot yedi var. Evet.
Yok yok.
Elif onu öldürdü.
Bot yedi.
Bak.
Kız Elif'i niye öldürdün Bade?
Ben öldürmedim. Karşı takım öldürdü. Elif öldürdü diye. E, ben de onu öldürdüm. E, dur. Kimler var sana söyleyeyim.
Kim? Kim var?
E, bak.
Bir tek bir var. Aa, bir ve bir.
E, bak. O tarafta dümdüz git orada. Dümdüz git.
Aa, orada.
Evet orada B'ye karşı B eşittir B.
Aa,
Umut kazandı.
e şimdi olsaydı ne yapayım?
Yuhu arkadaşlar.
Dedi ya. Çünkü ben kazandım. Diğer bir yağ.
Arkadaşlar ben hazırım.
Bir yağ.
Aynı karakterle oynamak istiyorum. Herkes B'yi alsın.
O bin küsur lira para verdi oğlum o ona.
Herkes şey alsın bu sefer.
Bir de inanılmaz güzel basıyor diyorsun da.
Ne?
Herkes o sefer Nita.
Nita'yla ben hiç iyi oynayamıyorum valla.
Yok. Hı.
Herkes Nita alsın.
Sanayi'de olanlar var. Onlarla idare edebilirsin yani. Onlar da on beş yirmi lira.
Tam herkes Daryl olsun.
Herkes Colt olsa Colt çok iyi vuruyor. Po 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 po.
Yo bana ver otuz kırk kağıt yok.
Herkes Daryl olsun lütfen.
Oğlum milyon tane resme surat yaptırıyoruz.
Öf, Daryl'ı hiç sevmiyordum ya.
Yazık günah. Yaparız.
Hazırım hadi.
Tamam yaparız, ver bana.
Neden?
yirmi tane otuz tane yap.
Sen onu diyorsun, ben onu diyorum, onu diyorum.
E orada da bütün resmi var diyorsun.
Herkes istediği olsun ya.
Ben hiç yapmıyorsun.
Tamam herkes tamam tamam tamam.
Bir daha böyle bir şey olmasın.
Verir fotoğraf kağıdı size.
Amin.
Sokakta var diyor.
Ben en ezik karakterimi seçeceğim.
Tane fotoğraf kağıdımız var.
Ben de en ezik karakterim ama hepsinden çok güçlü.
Ha.
Sadece puanı az.
Bir tane biliyordun oradan çıktı.
Puanı, kupası falan filan. Evet.
Çok da değil yani.
Hadi herkes hazır versin.
Usulcan galiba baklama.
Ben, ben ne seçtiğimi söyleyeyim. El Ray.
Bastırma diyorum zaten.
O size oldu.
Bot bir karşımda doğdu.
Size
Doğdu da doğdu.
değil mi?
Ulu. Bot. Bir.
Yoksa ben de El Ray Primo. El Ray Primo.
Arkadaşlar. Gördünüz.
Allah ben öleceğim öleceğim bekle. Bunu öleceğim.
İzleyelim arkadaşlarımı. Ee. Umut. El Primo olmuşsun.
Yapma yapma.
Ne oldu?
El Primo olmuşsun.
Evet El Ray Primo'yum dedim ya.
Bot altı ve bot beş birbirleriyle savaştı.
Allah.
Üstüme bastım oturdum.
Bak onu öldür, hemen kaç. Öldür kaç. Kaç kaç Umut kaç.
Oyunlar sırasında boşuna oturdun.
Duracağım. Sisa var şurada.
Gücün de olsun.
Sisa ile beraber bakıyorum.
Of çok iyisin.
Elif bekle, sen onu al o sırada biraz.
Bu kim o?
Ne bileyim.
Bay bay.
Ne diyor? Takip et.
<laughs> Umut kazandı.
Ya.
Alkış Umut'a.
Ev koptu herhalde.
Kardeşim de olsun.
Allah'ım. Ben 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 valla.
Olsun dedim, olsun dedim.
Baba baba baba. Bot bir olsan.
Dolandıracağım.
Bot bir olsan. Aynı Elif gibi.
Ha?
Ev olsa oldu.
İki
Ben verdim sana.
Bakmaz ki kullanır.
Hayır öleceğim. Öldüm.
Biliyorum biri beni izliyor şu an. Kaç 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 kaç.
Sen kazandın.
Bot üç.
Evet, çıkışa bak. Ya da kanal değiştir.
Ha. Ben o zaman farklı bir karakter seçeceğim.
Kimi izliyorsun ya? Sa.
Herkes hazır desin.
Hazırım.
Sen demedin Umut.
Hazırım dedim ya.
He demişsin. Sısa olmamış sadece sısacık.
Ben Brock seçtim.
Bot yedi. Tamam.
Niye?
Al onu bot yedi istersen. Nasıl olsa seni öldüreceğim.
Sekiz tane var.
O bir canla kurtuldu ya.
Şaka.
Ben de o karakteri seç. Beni kim? O karakteri alacağım.
Pelin Esma değil mi?
Sısa gittin. Sısa çıktı.
Ben aldım. Öldüm ben.
Ya seni izliyordum tam.
Arkada ne bakışlar vardı arkada.
Elif. Elif Kesin bana kızdırır değil mi?
Yönetmen herhalde.
Ha tamam yeni de
Buna yazıyor da sonuçlarını yazamıyor.
Hadi Sısa. Sısa.
Altı soğuk gibi.
Oğlum.
Ben de soğuk.
Umut hadi Sısa.
Lütfen başka türlü de olmuyor. İlla cimri olacak bizimki.
Bak ben Brock'tayım. Ben de sana bakacağım o zaman. Al bak benim. Ben Brock seçtim normalde.
Brock'un
Aa normal Brock.
Bot, bot bire dalalım. Bir öncedir.
Değil mi?
Arkamda Brock Show. Az önce ne yaptım? Aa Susa.
Niye gitti ki acaba?
Susa'dan Susa'nın intikamını almam lazım.
Allah.
Da. Allah.
Beni ne öldürmüş? Penny. Tamam, Penny olacağım.
Öldüm.
Ay.
Penny.
Bilmiyorum.
Allah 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 Allah.
Umut bir tek sen kaldın. En başarılı sensin. Tek en iyisi.
Aa ben şu Penny ile kaldım. Ben Penny ile kaldım. Aa
O beni öldürdü işte.
ben aldım ama ondan intikamını aldım.
Vur. Vur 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 vur. Tamamdır.
Ve Frank ile kaldım şimdi.
Dur bakalım değil de.
Frank. Frank.
Frank'le savaşamazsın. Çok güçlü.
Ne şeyle?
Bakınca başlatıyor değil mi?
Uzaklaş.
Uzaklaş.
Her bakıyorum.
O şeylerden al.
Ben o Frank'i alacağım.
Tamam, öldürmeye çalış biraz.
Ah. Yok yok
At, at Frank'e.
sekiz yüz altmış
Buna basınca rehber giriyor.
Ha ha ha. Aldım bile.
Ha, rehber burada iste yazıyor ama mesela bunun daha devamı ha, tabii program
Hepsi de öyle bak. Headshot.
Çok iyisin Umut.
bilgisi, program türü, kanal türü,
Headshot. Headshot
Umut bütün
en son program
aldım la.
elleri kazandı ve alkış
türü
Alkış.
tekrar. Çünkü bütün elleri kazandı.
Tebrik ediyoruz.
Ben de programı gösterdim. Ben bekle bir de şu an izliyor.
Attı.
Hmm. Aa, Elif'in arkadaşıymış şu izlediğim çocuk.
Bir tane çocuk var, savaşıyor.
Ha, burada.
Hesaplaşmaya girdi.
Yok.
Can yok ya. Belki can yok. Benim canım.
Kaybetti çocuk.
Evet.
Kaybetti, kaybetti, kaybetti.
Şurada.
Oyunu bıraktı çünkü. Zehirlerin arasında ölecek.
Herkes hazır desin. Herkes hazır desin.
Bir kumanda.
Beni Penny öldürmüştü. Penny olacağım.
Açtım işte oyun gecesi mi ne?
Ben hala karakteri uğraştırmam.
Beni öldüren olacağım ben.
Başka bir şey yok mu?
Ben de. Ben de. Ama ben de Penny yok. Aa bak bak bak. Bak. Bak.
Aa, yan yana başladık ama birbirlerimizi öldürmeyin. <gasps> Ne yapıyorsun Susa?
Siz.
Öldür Umut. Seni arkadaşlardan atacağım.
Dayan. Eee bana dalıyor. Sese bitti.
Susa şu an bittin. Biz Umut'la birlik olduk. İşim bitti. Sıfır. Bak Umut, hiç kimseye dalmayacağız.
Şimdi şu an şu an yüzde sıfır.
Bir tek Susa'ya dalacağız.
Tam şey isimler alttaki farklı.
Elif neredesin? Ana. Elif gel ya.
Ben sana söyleyeyim.
Gel konuşalım.
Aa benim.
Elif tam karşında.
Gördüm.
Aa yenisi galiba bu.
Aa, Piper'ı aldım.
Bak orada değil, arkanda arkanda.
Burada mı?
Arkanda arkanda bak, az önce savaşmaya çalıştığın kişiyle savaşıyor. Bot altıyla savaşıyor.
Aa yok benim.
Orada değil, az önce olduğu yerde.
Aa.
Bak yine öldürdü.
Gitti o, gitti gitti. İkiliye öldü ya, yazık.
Oo. Yazık değil. Bence çok iyi oldu.
Kim?
İlk oyunda Bade'nin.
Yok be.
Hadi başar, başar, başar Umut.
Ben kapımda.
Başarıyorum. Ben al, kaybeder miyim ya?
Kapının girince böyle azıcık yürüyünce
Kaybetmezsin. Çok iyisin sen bu oyunda.
Baba bu herkesi tekte alır.
saçma ama böyle balkonda biraz büyükler var.
Senin işin bitti.
Ben.
Aynı karakter olacağız. Aynı dalacağız.
Balkonda yapacağım yürüyüş şu.
Umut çak.
Herkese bir Çağ.
Eee acaba başarmamışsın.
Bas bir tane.
Evet.
Umut. Pişt.
Ben burada sanki dans yapıyorum.
Ben başardım diyorsun yani.
Ben de.
Disco yapıyorum ben. Hadi hadi.
Ya pislik yapma git ya.
Ya sana canınız gitmiyor mu?
Olsa kardeşler dibimde doğdu.
İşte Piper. Piper öleceğim. Piper ölmemem lazım.
Bade ne zaman yatacağız? Bade ne zaman yetişeceğiz anne?
Pislik.
Piper gitti.
Sısa yine, yine beni öldürdü ya.
Oyunla vedalaştım.
Hey! Ben onun var ya kafasını ezmişlerim ha.
Yine mi
Elif öldürdü Elif.
Aa! Elif, aa, aşk olsun.
Küstüm.
El ciddi mi hoş değil ya senin yaptığın?
Gitmek yok, oyun bu.
Elif öldürme.
E ama ilk aradığında bana dedi ki çocuklar.
Küstüm.
Keçi kulaklı.
<laughs> Evet öyle demiş.
Keçi kulaklı mı dedin? Allah Elif'e.
Beni alamıyorum.
Elif de intikamını almış bak bak.
Başarım.
Bak şerefsiz mi?
Hmm.
Vay Elif'cim bayağı ilerleme var sende.
Yok yok saati vermeli.
Aa, başka keçiler var mı?
Yok.
Varsa söyle bilelim mi?
Ben küçültmeyeceğim.
Ya şerefsiz olduğunu söylemiyor mu acaba?
Yok.
Ne? İltifat mı?
Lan ben kim? Aa.
Umut ikimiz de B olacağız.
On beşte gidecek.
Umut.
Oo! yüz kırk yedi canlı öldü. Ama en azından üçüncü oldu.
Umut ikimiz de B olalım direkt Sısa'ya.
Hmm.
Bilmiyorum.
Sısa'ya gidiyoruz.
Gerçek veya üç veya iki veya bir veya sıfır çok gitti.
Çöp. Vay.
Töp töp töp.
Umut ikimiz de B olacağız. B daha çabuk öldürüyor.
Tamam. Ya iyi tamam yeter.
Küstüm zaten ben Elif'e.
Free. Ne oldu?
Söyleme Umut. Ay yanımda doğdu.
İyi oldu.
Gel gel. Gel gel B'ye karşı.